Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Yunanistan Türkiye. Yunanistan Türkiye'ye karşı Çupra savaşlarını başlatmaya hazırlanıyor. Çupra savaşları. Evet. Yunanistan Türk balıkçılarını tutuklayıp hapse atmaya niyetli. Bu noktada Yunanistan Meclisi yeni bir yasa geçirdi. Yunan bu geçirdiği yeni yasayla beraber olası şekilde Türk balıkçılar eğer ki sözde Yunan'ın olan kıta sahanlığına, Adalar Denizi'ne girerse Yunan, Yunan polisi yakalayıp hapse atabilecek ve onlar hakkında dava açabilecek. Yunan baya baya coşmaya hazırlanıyor. Yunan coşmaya hazırlansın, biz de onun alayını birden coştururuz. Yunanistan bu geçirdiği yeni yasayla beraber Türklere, Türk balıkçılara gözdağı vermeye çalışıyor. Esasen Yunan, Yunan medyası şunu unutmuyor, şuraya bir atışta bulunuyor. Neresi? Meriç Nehri. Geçtiğimiz günlerde Meriç Nehri'nde bir tane Yunan polisi yakalanmıştı. Türk tarafından turist olarak geçiyor işte ama farklı işler yürüten Yunan polisi yakalanıyor. Yunan medyası diyor ki madem Türkler bizim polisimizi tutukladı, e biz de onların balıkçılarını tutuklayalım. Akıllarınca kısas yapacaklar. Daha bunlar balıkçılarımızın tokadının tadına bakmamışlar. Yunan'la devam ediyorum. Mitsotakis geçtiğimiz günlerde Kıbrıs Rumlarının lideri Anastasiadis'i de alaraktan nereye? İsrail'e ziyarette bulundular. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Bayağı şen şakrak gözüküyorlar. Mitsotakis yaptığı açıklamada Yunanistan, İsrail hiç bu kadar yakın olmamıştı. Ee, gaza bak gaza. O bir taraftan İsrail Başbakanı aynen şunu söyledi. Bizler müttefik değil arkadaşız. Vay vay, kucakla o zaman. Alayını birden kucakla. Zaten kucaklıyorsunuz. Ama unutmayın ki son kucaklayan efsane olur. Bekleyin. İsveç. Amerika'dan İsveç'e AUKUS gazı benzeri bir gazlık geldi. Fransa'dan sonra İsveç'te Amerika'nın Johnny'lerin oyununa geldi. Ne oluyor? İsveç Finlandiya'ya Gripen savaş jetlerini satacaktı ama bu satışın arasına Johnny'ler hıp burnunu sokuverdi. İsveç'te yeni hükümet kuruldu. Bu kurulan hükümetin başbakanı ilk resmi ziyaretini nereye? Finlandiya'ya yaptı. Finlandiya'da savunma işbirliği ilişkilerini görüşen İsveç Başbakanı geri İsveç'e dönüyor ama ne oluyorsa oluyor. Aradan bir gün iki gün geçmeden Finlandiya geri adım atıyor. Hayır diyor, biz İsveç'in savaş jetini değil Amerikan F otuz beşini alacağız. İsveç tarihinin en büyük savunma sanayi satışını yaklaşık on bir milyar dolardan bahsediyoruz. Bunu Amerika'ya kaptırdı. Amerikalar araya girip İsveç'in cebinden parayı aldı. Geçmiş olsun İsveç. Yok yok, siz birbirinize gazluk atmaya devam edin. Heyecanlı oluyor.
Amerika ile Rusya zamanın Sovyetler Birliği arasında soğuk savaş rüzgarları esmişti, hatırlayın. Tabi bizler çok da bilmeyiz ama geçmişten okuduğumuz şeyler ortada. Bugünlerde soğuk savaş benzeri ikinci versiyon yaşanıyor ama hiçbir şekilde atom bombası, işte nükleer füzeler, onlar bunlar konuşulmuyordu du ki ta Amerikalı senatörün konuşuncaya kadar. Ne dedi Amerikalı senatör? Eğer ki Rusya Ukrayna'yı işgal etmeye kalkarsa biz de gemilerimizle, savaş gemilerimizle, uçaklarımızla, onunla bununla Ukrayna'yı koruruz. Belki de ilk atom bombasını atarız. Nereye? Rusya'ya. Vallahi herhalde bu yayına artık sarhoş mu çıktı, başka durumda mı çıktı bilemeyeceğiz. Amerika'nın Rusya'ya atom bombası atmak demek, dünyanın göbeğine bombayı yerleştirmek demek. Şimdi Johnny'ler bunu yapar mı yapmaz mı ama geçiyoruz. Johnny'ler bunu çok da yapacağı benzemiyor çünkü Ukrayna yine satışlara geliyor. Kimin satışına? Johnny'lerin. Geçtiğimiz günlerde Biden ve Putin görüşme yapmışlardı. Konu neydi? Konu Ukrayna. Ukrayna'daki olası Rusya'nın harekatı, operasyonu. Amerika. Amerika Ukrayna noktasında geri adımı böyle kıvrım kıvrım kıvrılmaya başladı. Amerika diyor ki eğer ki Rusya Ukrayna'ya işgal girişimi başlatırsa bizler Ukrayna'yı korumayacağız. NATO Ukrayna'yı korumayacak. Ukrayna'nın son tahlilde güveneceği tek ama tek ülke Türkiye'dir, Türklerdir. Hani Amerika Ukrayna'ya o kadar gazı verdi, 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 silahı verdi, verdi, verdi. Günün sonunda bunları konuşmaya başladı. Şimdi burada Amerika bu attığı adımlarla beraber akıllara şu geliyor. Ukrayna sana söylüyorum, P Y D, Y P G, C R G, D R G bilmem nerege sen anla. Lan misak-ı milli sınırlarımızda gezen köstebekler, tünelci köstebekler, tünelleri derin kazın. Ama geçtiğimiz günlerde Biden'la Putin arasında yapılan görüşme çok ama çok tehlike olduğunu sizlere söylemiştim. Bunlar sözde iki düşman olarak gözüküyor ama Rusya ve Amerika bunlar esasen en büyük müttefik. Arkadan gizli müttefikler. Putin'le Biden konuştular, Putin'le Biden görüştüler. Ukrayna'nın kaderi de Suriye'nin kaderi gibi olabilir. Yarısını Moskova ayısı, yarısını da Johnny'ler almak için can atıyor olabilir. Türk devlet haklı. Hem Ukrayna'da, hem Suriye'de, hem Libya'da, hem Somali'de, hem Afrika'da, hem Asya'da tüm coğrafyalarımızda kurulan oyunları takip ediyor, biliyor ve vakti zamanı gelince en gerekli adım atar. Geçiyorum Kıbrıs'a. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazi Mağusa'da Yunan bayrağı asmaya çalışan bir tane Rum sıçan şık enselendi. Ama ne güzel enselendi. Biliyorsunuz Kıbrıs'ta Türk tarafıyla Rum tarafı arasında kontrollü geçişler var. Orada işte polis kontrolü, gümrük kontrolü, tüm bunlar yapılıyor. Rum tarafından Türk tarafına geçen bir tane Rum Yunan bayrağını alıyor, bir tarafına saklıyor ve Gazi Mağusa'da tam böyle çember olan yer, arkada fotoğrafımı paylaşıyorum, anıt var ortada. Orada aracını durduruyor ve koştur koştur gidiyor, anıtın üzerine Yunan bayrağını asmaya çalışıyor. Yunan bayrağını asmaya çalıştığı esnada etrafta gezen bizim kahraman Türk milleti onu Anında tekme, tokat oradan aşağı indiriyor. Rum tabii can havliyle bayrağı da Yunan bayrağını atıp kaçmaya çalışıyor. Kaçıp giderken Türk polisi enseliyor. Nereye? Hayırdır? Nereye gidiyorsun? Yani onu bunu geçtim. Bu manyaklar da hep bizi buluyor. Elimizde kalacaklar. Çekti çekti Uzo'yu, geçti Türk tarafına. Aklınca kahramanlık yapacak. Kahraman olacak. En son sözde Rum kahramanını direğe şırakkana zımbalamıştık. Türk bayrağına elini uzatıyordu pis ellerini. Şimdi de bu eşek. He, bizimkiler de bu eşeğin sırtına binip eşekleri sudan getirmeye gitti. Tüm bölgelerde köşeye sıkışan Suudi Arabistan Türkiye ile yakınlaşmak için bir yol bir pencere arıyor. Sizlere her daim dediğim gibi hepsi tek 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 gelecekler. Gelecekler, kaçarları yok. Orta Doğu'dan çekilen Amerika, Yemen'de İran destekli Husilere karşı iyiden iyiye geriye giden Suud. Suud güçleri bir çıkış noktası arıyor. Ama Suudi Arabistan'ın en büyük ihtiyacı olan hava desteği. Öyle jet met falan filan değil. İnsansız hava araçları. Şimdi ellerinde insansız hava araçları yok mu? Var. Ama bizimkiler kadar etkili bir faaliyet olamıyor. Net atışlar yapamıyorlar. Net tık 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 nokta atışı olmuyor. Bu noktada Suudi Arabistan Türkiye ile normalleşmenin bir penceresini aralıyor. Hatırlayın B A E normalleşmeye başladı. Hatırlayın Bahreyn Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geldi, normalleşmeye başladı. Bunların en tepesindeki Suud, bu da bir çıkış yolu arıyor ve en son tahlilde Sayın Erdoğan nereye? Katar'a gitmişti. Ayrılacağı saatlere yakın Suud Veliaht Prensi Bin Selman da Katar'a gitmişti ve bu uzunca bir yıldan, uzunca bir aradan sonra yapılan ilk ziyaretti. İster istemez o küçücük Katar'a Suud da gitti, B A E de gidiyor, Bahreyn de gidiyor. Hepsi ama hepsi sıraya girdiler. Çünkü Katar Türkiye ile beraber çok daha güçlü. Türk askeri Katar'da, tüm bölgede dengeler alt üst oldu. Dengeler bizden yana oldu. Suud, B A E, Bahreyn bunların hayalleri olan dengeler olmadı. Biz ne dersek o olacak. Yemen'de İran destekli Husilerin ilerleyişi Suud'u iyiden iyiye köşeye sıkıştırıyor. Suud bir çıkış noktası arıyor. Türk silahlarına olan inanılmaz ihtiyacı iyiden iyiye gün yüzüne çıktı. Yakın yakın zamanda Suud'dan da heyetler Türkiye'ye gelmeye başlar. Katar demişken iki bin yirmi iki Dünya Kupası Katar'da gerçekleştirilecek. Bu noktada Katar'a tekliflerde bulunan Fransa ve İtalya, sizin güvenliğinizi biz sağlayalım. Oraya polis gönderelim. Bizim polisimiz Katar'daki gelen ziyaretçilerin, misafirlerin, Katar'ın güvenliğini sağlasın teklifinde bulundu. Ama Katar, hayır, siz değil, biz Türkiye'yi istiyoruz, Türkleri istiyoruz. Vefalı Katar, helal be size. üç bin çevik kuvvet olmak üzere üç bin beş yüze yakın Türk polisi Katar'a gidecek. Katar'da iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda orada görevde bulunacak. Şimdi sevgili dostlar, bu küçük ama çok önemli bir ayrıntı, çok önemli bir detay. Peki neden? Bir yandan Fransızlar, bir yandan İtalyanlar Katar'a, Katarlı yetkililere sizin güvenliğinizi ve oradaki misafirlerin güvenliğini biz sağlayalım diyor ama onlar Katar hayır, biz Türkiye'yi isteriz, Türkleri isteriz diyor ve bizden, Türkiye'den ricada bulunuyorlar. Gelin siz bizi koruyun. Gelin buradaki misafirlerimizin güvenliğini siz sağlayın diyor Katar. Çok önemli. Katar sadece ama sadece Türklere güvenirim diyor. Bu belki de Dünya Kupası'nın en güzel golü. Arap Yarımadası'nda Türk askerinden sonra Türk polisi. Alışsın bizimkiler oranın havasına suyuna, vakti gelince lazım olacak. Amerika'da kafalar karma karışık. Amerika bir taraftan Suriye'de, diğer taraftan Libya'da, o bir taraftan Somali'de ve son tahlilde Etiyopya'da büyük sıkıntıda. Ama neyin sıkıntısında? Bize karşı büyük sıkıntı içinde Amerika. Amerika Etiyopya'ya özel temsilci gönderiyor. Esasen Amerika'nın Afrika boynuzundaki özel temsilcisi Etiyopya konusunu görüşmek için bir taraftan Türkiye, o bir taraftan B A E ve Mısır'a resmi ziyarette bulunacak. Şimdi burada şöyle bir denklem var. Nerede? Etiyopya'da. Etiyopya'da biliyorsunuz Türkiye'nin Etiyopya'ya Türk İHA'ları SİHA'ları sattığı söylendi. Ve satış oldu mu? Olmuştur, olmuştur canım. Öyle boşa haberler çıkmıyor. Şimdi Mısır Etiyopya ile karşı karşıya. Sudan Etiyopya ile karşı karşıya. B A E ve Türkiye Etiyopya'da Mısır'ın karşısında. Ve Çin. Çin de var Etiyopya'da. Amerika'nın Afrika boynuzu özel temsilcisinin Etiyopya konusunu görüşmek için Türkiye'ye, B A E'ye, Mısır'a yapacağı bu ziyaret tam da Etiyopya ordusunun ilerleyişine, Tigraylara karşı yaptığı ilerlemeden sonra geldi. Artık masaya neyi getirecekse Johnny'ler gelsinler bakalım. Johnny'ler Etiyopya'da Türkiye'ye ve Çin'e karşı kaybetmek üzere. Tigrayları bir taraftan Johnny'ler destekliyor, o bir taraftan Mısır destekliyor. Ama Etiyopya ordusunu da Türkiye destekliyor, B A E destekliyor ve Çin destekliyor. Farklı coğrafyalar, farklı ülkeler, farklı farklı adımlar. Etiyopya ordusu SİHA'ları inanılmaz derecede iyi kullanmaya başladı. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Hele ki hele bir tank var. O tankın fotoğrafını görüyorsunuz. Yanmış, kavrulmuş. Etiyopya ordusuna Çin İHA SİHA sattıydı ve Etiyopya ordusuna Türkiye'de İHA SİHA sattığı söylendi. Baktığımız zaman fotoğraflara, baktığımız zaman olaylara T B ikilerin izleri açık ve net görülüyor. Etiyopya Harar askeri üssünde Bayraktar T B ikinin uydu görüntüsünün fotoğraflarını paylaştılar. Aha da fotoğrafı. Varız varız dostlar, varız. Birçok coğrafyada varız. Şimdi Etiyopya basını şunu konuşuyor. Yahu bu SİHA operatörleri nasıl bu kadar hassas vuruşlar yapıyor? Hani arkada başka araçlar geçiyor, insanlar geçiyor ama tam böyle depeden o ilgili araç, ilgili tank, ilgili hedef neyse yerle bir ediliyor. Ama etraftaki insanlara, etraftaki araçlara, etraftaki evlere hiçbir zarar gelmiyor. Yahu bizim Etiyopyalı SİHA operatörleri bu kadar kendini geliştirdi mi diyor Etiyopya basını. Ya da ya da ya da akıllara şu sorular geliyor. Etiyopya'da dışarıdan gelen SİHA operatörleri mi var?
Araçların hali, hele hele o tankın hali ortada. Mamleler, mamteler çok meşgul. Bu arada Mamle'nin kalan parçasının da fotoğrafını paylaştı Etiyopya basını. Ve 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 dost, kardeş, kara kurtlar diyarı Somali. Somaliler çok mutlu, Somaliler çok sevinçli. Çünkü bekledikleri, özledikleri sürpriz Türkiye'den Somali'ye yapıldı. Ne oluyor ya? Bir dakika, ne oluyor? Türkiye, Somali'ye beş adet İHA SİHA hibe ettiği Somali basını tarafından iddia edildi. Oy, oy, oy. Bölgede dengeler öyle böyle değil sevgili dostlar. Ama nasıl değişecek? Zaten Türkiye'nin varlığı, zaten Türk ordusunun Somali'deki varlığı tüm coğrafyada, Afrika boynuzu coğrafyasında dengeleri alt üst etti. Dengeleri bizden yana değiştirdi. Karakurt kardeşlerimizle beraber Somali'de Somali ordusunu eğitiyoruz, yetiştiriyoruz, donatıyoruz ve onları haydin bağlım. Görev başına. Somali basını aynen şunu yazıyor. Türkiye'nin bize hibe ettiği Bayraktar T B ikilerin bölgeye gelmesi, Somali'ye gelmesi Somali'deki bizim gücümüzü daha da arttıracaktır. Eşşebap, Amerika'nın oyuncağı, onun bunun oyuncağı. Orada bölgede Somalili masum vatandaşlara karşı harekatlar, operasyonlar yapıyorlar ve bunları durdurmak için T B ikiler birebir çözümdür diyor Somali basını. Türkiye'nin Gorgorlar olarak adlandırılan Somali Gorgor komandolarını özel olarak eğittiği, SİHA İHA operatörleri olarak onları yetiştirdiği ve ayrı bir taburun Somali'de insansız hava araçları taburunu oluşturduğu ve bu noktada Türkiye'den geri Somali'ye döndükleri iddia ediliyor yine Somali basınında. Çok özel bir tabur eğittik ve yetiştirdik ve onlar nokta atışı operasyonlar, harekatlar yapacak havadan. Ama yanları yalnız olur mu? Yok canım, mutlaka yanlarında da onlara taktik ve teknik bilgiler veren bizim askerimiz de bulunur mu? Sonuç olarak Somali oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Somali, Eşşebap börtü böceğini kebap edecek. Kebap. Bizim kara kurtlar Türk silahlarıyla coşacak, coşturacak. Allah'ınıza kurban. Her daim dediğim gibi sevgili dostlar, bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadım tüm Müslüman milletler ve dahi Türkiye'yi seven Müslüman olmayan milletler birleşeceğiz, kenetleneceğiz, geleceğin güzel dünyasını kurmak için hep beraber yol alacağız ve Türkiye'nin açtığı bu güzel günlerde Türkiye'nin kanatları altına geleceksiniz. Büyük Türkiye İmparatorluğu dünyaya tekrardan adaleti, huzuru ve güveni getirecek. Dünyada nizam tekrar bizimle gelecek. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.